Stabilize edilmiş aloe vera ile glukozamin, MSM ve kondroitinin karışımından oluşan Forever Freedom, eklemlerin düzgün işlev görebilmelerine ve hareket kabiliyetlerinin devam etmesine yardımcı olur. Vücudumuzda doğal amortisör işlevini gören kıkırdakların kuru kalmamalarına ve yapısal sağlıklarının devamlılığına yardımcı olan iki doğal madde, glukozamin ve kondroitindir. Aynı zamanda bir yüzeyin diğeri üzerinden rahatlıkla kaymasını sağlayacak yağlayıcı sıvının kıvamını saptamakta da yardımcı olurlar. MSM, vücudumuzdaki bağ dokularının işlevlerinin sağlıklı olarak devam edebilmeleri için gereken sülfürün elde edilmesine yardımcı olan en önemli kaynaktır. Vücudumuzun glukozamin, kondroitin ve MSM'i daha etkin olarak özümsemesinde aloe yardımcı olur. 110 gramlık her bir Forever Freedom porsiyonu içinde genellikle önerilen miktarlar olan 1500 mg glukozamin, 1200 mg kondroitin ve 750 mg MSM bulunur. Sağlıklı eklem işlevlerinin devamına yardımcı olacak bu destek, bu üçünün karışımından elde edilir.